Biz de çok çalıştık yani. Çok çalıştık. Ano, bizim hayatımız çalışmayla geçti.
Köye geldin mi bu sene?
He?
Köye geldin mi bu sene köye?
Köyden geleli beş altı gün önce oldu.
He.
Öyleydim. Bir beş on gün durdum köyde. Onun beş gün durdum yani.
Köyde sana cami uzak. Rahat gidemezsin. Camiye gidemezsin.
Araba da yok.
Aynen.
Araba da yok. Efendim ben çok gitsem Kımcımyaların kapısına giderim. O da da gidemem.
Köyde ben de zorlanıyorum ya. Aleykümselam.
Sen araban köy camiye çıkmaz değil mi?
Şey, zorlanıyorum işte, devrilme tehlikesi oluyor. Yanında bir adam olacak. Yollar iyi değil. Yollar böyle parke yol olsa bir kapılarda dolaşıyorum yani, ev yanlarında oturuyorum yani.
Şimdi Köpük camiye gidebilir mi?
Gidemiyorum işte, rampa var ya bizim orada. Yollar iyi değil.
Şimdi, şimdi rampadan çıkar mı yani yolda?
Taşlar kötü. Asfalt olsa rahat çıkarım. Asfalt olması lazım.
He, asfalt olsa. <clears throat> Yok, tehlikeli gitmeyeceksin canım.
Aynen.
Sen şimdi burada Cuma'ya falan gidebiliyorsun Allah'a şükür.
Çok şükür Cuma'ya falan gidiyorum ya.
Aman aman, aman terk et. Cuma'yı terk etme de.
Cuma'ya gidiyoruz. Kılabildiğimiz kadar namaz kılmaya çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah. Allah kabul etsin.
İnşallah, amin.
Allah niyetini kabul etsin. Aylığınız, yıllığınız güzel.
Çok şükür devletimizden razı olsun.
Maşallah, maşallah.
Bize sahip çıkıyor.
İyi, iyi, çok güzel. Çok güzel.
Kaç yaşında oldun?
Ben mi?
He, şu anda kaç yaşında varsın?
Ben şu anda doksan yaşındayım.
doksandan fazlasındır ya.
doksanın ortasındayım.
doksan beş misin?
Yok, doksan.
He, doksan buçuk.
doksan buçuk.
Maşallah.
doksan buçuk.
Ya.
doksan yaşındayım.
Kaç yılındayız? iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin, şey, bin dokuz yüz otuz beşli misin sen? otuz beşli misin?
otuz altı.
otuz beş, otuz altı. Vay be.
Nasıl? Doğru mu?
Doğru. altmışlı yıllar, yetmişli yıllar, seksenli yıllar, doksanlı yıllar, vay be.
Az değil, az değil. Az değil. Allah'ımıza çok şükürler olsun Allah'ıma. Yaşıma göre iyiyim.
Adnan Menderes'i hatırlıyor musun?
He?
Adnan Menderes'i hatırlıyor musun?
Oo, ben Menderes'in döneminde askerdeydim.
Askerde miydin?
Tabii.
Neredeydin?
Sivas'ta.
He.
Sivas'ın İmranlı kazasında.
He.
Ben terhis oldum. elli dokuzun elli dokuzun onuncu ayında terhis oldum. onuncu ayın yirmi dördünde elli dokuzun e, elli dört onuncu ayın onuncu ayın on dördünde, yirmi dördünde terörist oldu. Evet. altmışta da te, inkılap oldu.
Paşa Dede kaç doğumluydu? otuz doğum.
He?
Paşa Dede kaç doğumluydu? Paşa Süleyman Dede.
Ben ne bileyim ya, o zaman benden on yaş büyüktü işte.
O senden büyüktü daha yaş olarak. Ay maşallah. O şimdi yaşasa o zaman yüz yaşında olacaktı yani.
Evet. Şu anda, şu anda yüz yaşında olacaktı.
Ay maşallah.
Benden on yaş büyük. Şu anda yüz yaşında olacaktı.
Bizim köyde çok yaşlı kalmadı ya. üç beş kişi kaldı yani.
En yaşlısı Feylan beniz. Daha kimse var mı?
Kim? Fehmi Turan mı?
Fehmi Turan.
Fehmi Turan köyde on gün kaldım da hiç göremedim ya.
Aleyküm selam hacım. Aleyküm selam hacım.
Fehmi Turan'ı köyde hiç görmedim. Evde.
Evde.
Çıkamıyor artık dışarı. Kendini çık, çık, kendini kontrol edemiyor galiba.
Dışarı çıkmıyor mu? Öyle.
Yani sağ tarlaya gitmek istiyor. Kendini yoruyor. Bazen unutkanlık geliyor, hatırlayamıyor.
Fehmi'yle süt kardeşiz.
Vay be.
Kemal Şeker, Fehmi ben süt kardeşiz.
Kemal Şeker sizin yaşta var mıydı ya?
Evet.
Oo, bayağı büyük mü?
Bak Kemal Şeker, ben, Fehmi bir emsal. Süt kardeşiz.
He.
Çok sonra bir yer iki kere olur nihayet olursa.
Hmm.
Evet hacı. Şimdi vakit de nasıl herhalde yavaş yavaş çıkayım.
İçeri mi gidiyorsun namazı?
He?
Ben burada dışarıda kılacağım. Benden beraber kılmak istersen kıl. İçeri dışarı uğraşma. Ha, burada kılalım beraber.
Ha çift çift olacak.
He, çift olalım kılalım. Hem uğraşmazsın.
Tamam oldu. Burada ses geliyor değil mi?
Geliyor. Gelmezse açtırırız ya.
E onu açıyor da bir eşi alalım.
Birazdan az ben bir